Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Şimdi Rainbow Six Mobile desteklenmeyen cihazlarda Rainbow Six Mobile'i nasıl oynayabileceğinizi sizlere göstereceğim. Ama tabii ki burada anlatacaklarım sadece gerçekten davet kodu almış hesaplar için arkadaşlar. Yani bir şekilde gelen bir sürü sorular var. Biraz bu video uzun olacak. Katlanın arkadaşlar. Bekleyin. Her şeyi anlatmaya çalışacağım. Ama şunu da söyleyeyim. Eğer bir davet kodu almadıysanız, sizin hesaplarınıza davet mailleri veya kod maili gelmediyse bu videoyu şimdiden kapatın arkadaşlar. Çünkü hiçbir işinize yaramayacak. Ben sadece kod gelip de desteklenmeyen cihaz hatası alan kullanıcılar için bu sorunu nasıl çözeceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani APK'yı bir şekilde indirseniz bile eğer davet edilmediyseniz, maillerinize Ubisoft'tan davet kodu gelmediyse maalesef giremiyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Şimdi birçok soru da geliyor. Boş işlerle uğraşıyorsun. Niye böyle videolar çekiyorsun? Uzatma, gameplay at, yok şunu çek, yok bu oyunu çek. Arkadaşlar işimiz bu. Biz de insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz yani sonuçta. Her neyse arkadaşlar, uzatmayacağım. Öncelikle tabletimi tamamen sıfırladım. Bunun sebebini sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Tamamen sıfır. Yani mesela örnek vermem gerekirse ben davet almamış bir hesapla bağlanacağım şimdi arkadaşlar. Mesela Google Play Store'a giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi oturum aç diyor. Buradan davet almamış hesabımı giriş yapacağım şimdi arkadaşlar. Tabii ki bu ekranları keseceğim için giriş yaptığım e-postayı ve aynı zamanda şifremi göremeyeceksiniz. Yani e-postayı görseniz önemli değil de şifreyi göremeyeceksiniz. Şimdi giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi davet kodu almamış bir mail hesabımla girdim. Zaten burada görüyorsunuz ersincaki@gmail. Bununla davet almadım. Six Mobile yazayım. Aratıyorum arkadaşlar. Evet, Rainbow Six Mobile yazdığımda burada gördüğünüz çoğu şey alakasız. İkonlar aynı olabilir ama oyunla alakası yok arkadaşlar onların. Onu söyleyebilirim. Yani bu ekranda görmüş olduğunuz Rainbow Mobile Game Clue Mlu bir şeyler yazıyor. Onlar Rainbow Six Mobile değil. Yani Google Play Store'da davet kodunuz olmadığı için göremiyorsunuz arkadaşlar. Peki linklere tıklayarak görebilir miyiz? Hani arkadaşlar indirme linkleri oluyor ya Google Play Store'a gittiğinizde falan. Mesela örnek vermem gerekirse arkadaşlar ben şuradan ersincaki.net web sitesine gidiyorum. Zaten bu linkleri size vereceğim arkadaşlar. Ersincaki.net web sitesine gidiyorum. Buraya Rainbow yazıyorum. Bu arada sitemi ziyaret ederseniz bir sürü arkadaşlar Android, iOS oyunlar var. Minecraft ile ilgili modlar var. Kontrol edersiniz. Şimdi Rainbow Six Mobile'in sitesine gittim. Burada görebileceğiniz üzere aşağılara doğru iniyorum. Burada arkadaşlar iki tane seçenek var. İşte Download Android, Google Play Store üzerinden davet kodu gerekli. Download Android APK Davet kodu gerekli demiş. Şimdi biz Google Play Store linkine bastığımızda görmüş olduğunuz gibi Google Play Store'a atıyor bizi ve tekrar deneyin diyor. Burada arkadaşlar açmıyor yani. Hatta bu linki üzerine basılı tutup yeni sekmede aç diyeyim. Yeni sekmede de bulunamadı diyor. Yani oyunu bize Google Play Store'da hiçbir şekilde göstermiyor arkadaşlar. Peki öncelikle Rainbow Six Mobile'i Google Play Store'da görebilmek için ne yapacağız? Sizlere bunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Hesabımdan çıkış yapıyorum. Hesabımı kaldırıyorum arkadaşlar. Şuradan işte nerede? Hesaplar ve yedeklemeler, hesapları yönet, Ersin Çakı Gmail. Hesabı kaldır diyorum. Kaldırdım. Şimdi doğrulanmış hesap, yani davet kodu gelmiş hesabı gireceğim arkadaşlar. Hesap ekle diyorum. Google hesabı ekliyorum. Yani Google Play Store'a girip de ekleyebiliriz de buradan da ekleyebiliriz. Sıkıntı değil. Tabi bu ekranı sizlere göstermiyorum arkadaşlar. Yine kesiyorum. Evet arkadaşlar, ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi davet kodu almış mail adresimi ekledim. Şimdi arkadaşlar bu mail adresini eklediğim için yine Google Play Store'a gidiyorum. Burada davet kodu almış hesap bu arkadaşlar. Buradan kitaplığa gidiyorum. İstek listesine giriyorum. Boş olduğunu görüyorum. Rainbow Six Mobile olarak arattığımda da bulamayacak arkadaşlar. Yine F'ten püften bazı şeyler, ikonlar var. Benzer ikonlar değil. Bulamıyoruz. Peki bulamıyorsak ne yapacağız arkadaşlar? Yine sonuç olarak web siteme gidin. Alta linkini koyacağım arkadaşlar. Web sitem olan yanlış girdik. Arkadaşlar Google'dan, Google Chrome'dan web siteme gidiyoruz. Tekrar Ersin Çakı olarak aratıyorum ve tekrar Rainbow olarak buradan arama yapıyorum. Rainbow olarak aratalım ve çıktı karşımıza ve alta doğru iniyorum. Tekrar Google Play Store'a, işte burada görmüş olduğunuz gibi Google Play Store olan seçeneğe basıyorum arkadaşlar. Bunu açayım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi açtım. Ve geldi. Rainbow Six Mobile geldi. Ama diyor ki cihazınız bu sürümle uyumlu değil. Yani siz kuramazsınız bunu diyor. Böyle bir hata var. Aslında bizim videoyu çekmemizdeki amaç bu hatanın giderilmesi arkadaşlar. Yani bunu nasıl giderebiliriz diye sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi geri gidiyorum arkadaşlar. Tekrar benim web siteme gidiyorum. Buna uzunca basılı tutuyorum. Yeni sekmede aç diyorum. Burada da bulunamadı olarak görüyor. Peki bunu bulunamadı olarak görünüyor da bunu nasıl bulunabilir olarak ayarlayacağız? Onun için de şuradan arkadaşlar Google Chrome'a geliyorsunuz. Buradan ayarlar kısmına geliyorsunuz. Ayarlara tıklıyorsunuz. Rainbow Six olarak devam edin. Yani doğrulanmış hesabınızla Chrome üzerinden oturum açarsanız devam edin diyorum ve Evet istiyorum diyorum ve görmüş olduğunuz gibi senkronizasyonu da açtık arkadaşlar ve geriye çıkıyoruz. Şimdi bulunamadı diyor ya, sayfayı yeniliyorum. Hop, Rainbow Six Mobile geldi arkadaşlar. Yani burada anlayabileceğiniz şey nedir biliyor musunuz? Sadece davet alan mail hesapları, davet kodu alan mail hesaplarınızda ya da davet kodunu girdiğiniz Google Play Store hesaplarınızla bunları görebilirsiniz. Onun dışında görmenizin bir imkanı yok arkadaşlar. Burada Play Store uygulamasında aç diyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi Play Store'a geliyor. Ama ne yazık ki yine arkadaşlar desteklenmeyen cihaz, yani cihazınız bu sürümle uyumlu değil diyor. Oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Peki nasıl oynayacaksınız? Doğrulanmış hesabınız var. Bunun için arkadaşlar APK indireceksiniz. Tabii ki bunu sadece doğrulanmış ya da doğrulama kodu, kod gönderilmiş hesaplar lazım. Bunu indirmiştik. Nereye? İndirilenlere kaydet diyor. Ha, böyle mi kaydedeceğiz? Yükleniyor diyor. Bir bakalım. Dosya indirilenlere kaydedildi. Tamam. Şuradan indirilenler kısmına gelelim. Telegram diyor. Heh, burada arkadaşlar 734 MB. Şimdi mesela tıkladığımızda tabii ki APKS uzantılı olduğu için normal APK'lar gibi yüklenmiyor. Bunun için Play Store'da aransın mı diyor. Aratalım arkadaşlar. Split APKS Installer var ama ben size önerim ZArchiver uygulaması arkadaşlar. Bunu yükleyin. Bu da APKS uzantılı dosyaları kuruyor çok rahat. Üzerine dokunup kurmanız yeterli oluyor. Split APKS'den daha hızlı. Şimdi arkadaşlar kurmadan önce ben ne dedim size? Hesabı kaldıracağım. Yani doğrulama girilmiş hesabı buradan kaldırıyorum arkadaşlar. Hesaplar ve yedeklemeler, hesapları yönet. Buradan hesabı kaldırıyorum arkadaşlar. Kaldırdım. Ve arkadaşlar hiçbir şekilde doğrulanmış hesap yok tablette şu anda. Kurulumu gerçekleştirelim. ZArchiver'a giriyorum. Tamam diyelim. Bu doğrulama izinlerini vermemiz lazım arkadaşlar. Tamam diyelim. Download'a gidiyorum ve Telegram klasörünün içerisine indirmişti. APKS olarak tıklıyorum. Yükle seçeneği geliyor. Yüklüyoruz arkadaşlar. Tabii ki bunun için ZArchiver'a izin vermemiz gerekecek muhtemelen. Yine buradan ZArchiver'a izin veriyoruz. Geriye gidiyoruz. Tıklıyoruz. Yükle seçeneğine bir daha basıyoruz ve kurulum gerçekleşiyor. Bir kursun arkadaşlar. Kurduktan sonra açacağım. Şu anda internet bağlantım var. Yükle seçeneği geldi. Yükle seçeneğiyle kurulumun gerçekleşmesini bekliyoruz.
Rainbow Six Mobile APK kursanız bile maalesef arkadaşlar açmaya çalıştığınızda, ki şu anda görüyorsunuz kurduk. Açalım bakalım. Açmaya çalıştığınızda size lütfen görmüş olduğunuz gibi böyle bir hata veriyor. Lütfen diyor, yani indirme tamamlanamadı, hata ile karşılaştı diyor. Lütfen internet bağlantınızı kontrol edin veya cihazınızda yeterli alan olup olmadığını kontrol edin, sonra deneyin diyor arkadaşlar. Yani internet bağlantım da var. Burada görebileceğiniz üzere internet bağlantımız var arkadaşlar. Yeterli alanımız da var. Ona rağmen hatta size depolamayı göstereyim arkadaşlar. Depolama neredeydi? Depolama gelişmişte miydi? Yok, bir dakika arkadaşlar. Gizlilik, hesaplar, gelişmiş pil. Şu depolama. Görmüş olduğunuz gibi boş alan arkadaşlar. Kaç depolama? 200, yani 38.3 GB kullanılıyor. 256 GB'lık hafızamız var ve 217 kullanılabilir, 217 GB kullanılabilir alan var. Buna rağmen Rainbow Six Mobile'i çalıştırdığımızda hata alıyoruz. Niye? Çünkü doğrulanmış hesap yok arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, davet kodu girilmiş Google Play Store hesabı yok. Peki Google Play Store hesabını tekrar girelim arkadaşlar. Tabi siz burada yine göremeyeceksiniz hesaplar, şifreyi göremeyeceksiniz en azından. Hesapları yönet, Telegram hesabı değil, hesap ekle, Google hesabı ekle. Davet kodu girilmiş Google hesabını giriyorum ve oturum açıyoruz. Göremeyeceksiniz. Evet, hesabı ekledim arkadaşlar. Kapatıyorum her şeyi. Tekrar Rainbow Six Mobile'e giriyorum. Bu arada benim Samsung Galaxy Tab S8 Ultra, bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi artık o hata ekranıma gelmiyor ve direkt download, yani oyunu indirmeye başladı bile. Arkadaşlar yani bu hata böyle gideriliyor. Destekleyen cihazlar arasında Samsung Galaxy Tab S8 Ultra yok ama yine de kurduğunuz zaman kurulabiliyor. Onu göstermiş olayım. Bu arka planda indirmeye devam ederken ben size desteklenen cihazlar listesini de yine ersincaki.net gittiğinizde orada arkadaşlar Rainbow Six Mobile sayfama, yani açıklamalara zaten linkini koyacağım. Bakın burada desteklenen cihazlar böyle yazmış adamlar. Burada Samsung Galaxy Tab S8 Ultra olmamasına rağmen benim cihazımda APK kurarak ve doğrulanmış kod girilen Play Store hesabıyla birlikte oynayabiliyorum arkadaşlar. Burada liste bu şekilde uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor. Tabii ki bu liste şu anlık arkadaşlar. Yani şu an alfada çalışabileceğini olduğunu söylüyor ama burada yazan cihazlar illa olmasına gerek yok. Ben de dediğim gibi Samsung Galaxy Tab S8 Ultra listede yok ama gene de kurabiliyorum. Yani oynayabiliyorum. Onu da sizlere göstermiş olayım arkadaşlar. Kurulsun, hızlı bir şekilde bir girelim, görelim. Ya zaten bu ekranı alıyorsanız oyuna girer. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar.
Göstereceğim. APK'yı kursanız bile, bu ekranları açsanız bile şimdi oyun içerisinden Ubisoft hesabıyla giriş yapmanızı istiyor. Peki Ubisoft rastgele bir Ubisoft hesabı oluşturup girebilir miyiz? Giremiyorsunuz arkadaşlar. Sadece davet kodunun gönderildiği Ubisoft hesabıyla giriş yapabiliyorsunuz. Yani Google Play Store'dan indirmek için bile doğrulanmış, yani doğrulama kodunun girilmiş olduğu Google Play Store hesabı lazım. Ama bir de oyunun içerisinden oyunu oynayabilmeniz için girmek istediğiniz hesapta Ubisoft'un size göndermiş olduğu davet kodunun olduğu hesap gerekir arkadaşlar. Onun dışında maalesef şey yapamıyorsunuz, hani giremiyorsunuz. Şimdi %100 oldu. Ekranlarınıza sign in, yani giriş yap seçeneği gelecek, göreceksiniz. Bu bir video biraz uzun oldu ama her şeyi net tek bir şekilde anlatayım diye. Mesela sign in diyor arkadaşlar. Böyle bir ekran geliyor. Şimdi burada bize Ubisoft hesabı gir, çerezleri okudum, kabul ediyorum. Mesela arkadaşlar en üstteki hesap oluştur seçeneği, alttaki login seçeneği. Mesela diyelim bir hesap oluşturdunuz, giriş yapacaksınız. Örnek vermem gerekirse arkadaşlar, tabii ki şifreyi yine size göstermeyeceğim. Bir saniye arkadaşlar. Buradan ben kendi mail adresimi giriyorum. Ben mail adresimi yazıp girmeye deniyorum. Giriş yapacağım. Benim bu hesabıma doğrulama kodu gelmedi. Yani Ubisoft hesabı bu benim arkadaşlar. Google Play Store hesabım da aynı aslında ama aha, giriş yaptı mı? Allah ulan, ulan dedim bir an giriş yaptı mı yoksa benim hesapla giriş yapamamış. Arkadaşlar bir dakika oğlum çık, tamam lan. Tamam oğlum bir saniye. Çeviriyi kullanıyorum. İngilizceyi kullanıyorum ve burayı sizin için bir çevireyim. Ne diyor? Şöyle oğlum hepsini çevireceksin. Tek seferde değil. Bir saniye. Heh, tamam. Şimdi ne diyor? Bu Ubisoft Content hesabı mevcut erken erişim aşaması için kayıtlı değil diyor. Lütfen kayıt olduğunuz hesapta oturum açın ve bir sonraki kayıt açılana kadar bekleyin diyor. Yani size demek istediğim şu arkadaşlar. Yani Ubisoft hesabı oluşturup girseniz veya mevcut Ubisoft hesabınız varsa giriş yapmayı deneseniz bile giremiyorsunuz arkadaşlar. Bunun sebebi şu. İlla ki Ubisoft hesabınıza gelen doğrulanmış bir kod varsa o hesapla giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi ben o hesapla bir giriş yapmayı deneyeceğim. Bir tane doğrulanmış kod vardı, sağ olsun arkadaşlar bize Discord üzerinden göndermişlerdi. Şimdi onlardan biriyle giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, doğrulanmış bir mail hesabıyla giriş yapıyorum. Login diyoruz ve girişe bastık. Bakalım ne olacak? Kabul edecek mi girişimizi? Şunu da şuradan kaldırayım, kalemimin simgesi.
Yanılmıyorsam girdi arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi doğrulanmış Ubisoft hesabı, yani doğrulama kodu gelmiş Ubisoft hesabıyla giriş yaptı. Yani size demek istediklerimi umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Şöyle biraz gidin mi? Hadi gidin.